Who that big purr? Who that? When I pull up, it's her. I'm just a it girl. It girl. I just rock big pearls. Who that girl? Sip, sip on that wet, wet. Who that? We the baddest on the net, net. Who that? Net worth going tell. Who that?
Multimedya dünyasından herkese merhaba. Bugünkü konuğumuz iki bin on üç model Mercedes C yüz seksen W iki yüz dört kasa koduyla geçen bir aracımızdır. Bu aracımıza sekiz nokta sekiz inç büyüklüğüne sahip dört gigabayt RAM, altmış dört gigabayt dahili hafızalı, kablosuz CarPlay ve Android Auto özellikli cihazımızın montajını tamamladık. Bu cihazımızdan önce cihaz olarak böyle küçük ekranlı bir orijinal cihaz vardı. Menüsü de burada gördüğünüz menünün aynısı. Aslında ekran ebatı da bu kadardır. Aynı ekran ebatına denk geliyor. Şu anda gördüğünüz ekran e, orijinal arabanın orijinal radyo ekranı. Burada sadece multimedya menüsüne geçiş yapmak için şuraya dokunmanız yeterli ama A U X üzerinden sesi alacağımız için ilk önce buradan A U X'a alıp daha sonra ekrandaki oraya tıkladığımız zaman veya buradaki geri tuşuna bastığımız zaman multimedya menüsüne geçiş yapar. Multimedya menüsünün ana menüsü aslında iki bin on sekiz Mercedes'lerin orijinal ana menüsüne birebir, ikonlar falan birebir onunla aynı görünüme sahip. Burada Bluetooth'umuz var. Bluetooth sayesinde CarPlay kablosuz olarak kullanabiliyoruz. Navigasyonumuz var. U S B'lerimizden müzik veya video izlemek istediğimiz zaman burada müzik kısmı var. Burada da video kısmı var. Artık videolarımızı yüksek çözünürlükte kaliteli videolarımızı direkt buradan U S B'mizden izleyebiliriz. Burada gördüğünüz gibi CarPlay'imiz var. CarPlay'i kablosuz olarak kullanabiliriz. CarPlay'de mesajlarımızı bize okur, karşı tarafa mesaj gönderebiliriz. Burada telefonumuzu bildiğimiz, kullandığımız şekilde kullanma olanağını sağlar bize. Burada araç dediği aslında bir dijital ekran. Bu eş zamanlı olarak burada hız ve devir saatini gösterir. Buradan da yine renklerini bu şekilde değiştirebilirsiniz. İnternete girebileceğimiz internet tarayıcımız var. Burada D V R dediği de ön tarafa bir kayıt kamerası taktığımız zaman kayıt yapar ve kayıtları burada izleme olanağı sağlar. Ayarlar ve dosya yöneticisi var. Uygulamalar menüsüne girdiğimiz zaman da burada yine internet tarayıcımız, işte YouTube, Spotify, Netflix, Google, Google Haritalar, Yandex ve Play Store. Onun haricinde Canlı T V, Disney Plus, Netflix, burada her şey aslında yüklü olarak geliyor. Farklı bir program indirmek isterseniz de buradan da Play Store'dan istediğiniz uygulamayı indirebilirsiniz. Arkadaşlar bunların hepsi kullanıma hazır. Şifreleriniz varsa direkt şifrelerinizi girip Netflix veya Disney Plus'ı direkt açıp kullanabilirsiniz. Cihazımız Q L E D ekran, sekiz çekirdekli olduğu için oldukça da hızlıdır. Geçişlerde donma, takılma, kasma işlemleri olmaz. Şöyle bir de geri görüş kameramızı gösterelim. Geri görüş kamerası bu araçlarda yok. Bizim uyguladığımız bir kamera. Arabadan gelen bilgiye göre de burada kılavuz çizgileri direksiyonla eş zamanlı hangi yöne gideceğinizi gösterir. Burada da park sensörünün çizgilerini yine görebilirsiniz. Sizin de araçlarınızla alakalı sorularınız, önerileriniz olursa bize yorumlar kısmından yazmanız yeterli olacaktır. Kanalımıza abone olursanız seviniriz. Bizim Ankara, İstanbul, İzmir, Antalya'da satışını ve montajını yaptığımız şubelerimiz bulunmakta. Bir başka tanıtım videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum.
On the net, net. Who that?
Net worth going south, who that? Booty shaking on the west, west, who that?